Cümleten selamun aleyküm. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birinci deva. Ey biçare hasta. Yani ey çaresiz hasta. Hastalar gerçekten çaresiz mi? Çaresiz. Ben yoğun bakımda çalıştığım için biliyorum az çok. Onların oradaki çaresizliği. Özellikle hasta hem hasta hem de yaşlı ise çaresizliği biraz daha artıyor. Yani bir çare derken aciz, hiçbir şey yapamıyor. Elinden hiçbir şey gelmiyor. Kendi hastalığını iyileştiremiyor. Dünya kadar sermayesi varsa da bütün doktorları başına toplattırsa da yine hastalığına çare bulamıyor. Bu biçare kelimesinin içinde şey de gizli, yani ümitsiz, sıkılmış, hayattan küsmüş. Ey biçare hasta, merak etme, sabret. Merak etme. Demek ki hasta çok fazla merak ediyor. Ne olacak hastalığım? İleride iyileşecek miyim? Ya da kaç yıl bu şekilde hasta kalacağım? Allah bana şifa verecek mi? Veya Allah inancı zayıfsa zaten elem içinde elemi yaşar. Eziyet içinde eziyeti yaşar. Merak etme, sabret. Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Şimdi burada Üstad diyor ki merak etme, sabret. Yani burada hani merak etme, sabret. Çoğu insan bunu söylüyor. İşte sabırlı ol, merak etme, tamam bir şey olmaz vesaire böyle nasihat vermeye çalışıyor. Fakat bu merak etme, sabretin altını çoğu kimse doldurmuyor. Ben hastayım, yani kanser hastasıyım veya başka bir hastalığım, ağır bir hastalığım var. Nasıl merak etmeyeyim? Konu benimle alakalı bir konu. Nasıl merak etmeyeyim yani? Beni en çok merak ettiren konu bu. Üstad diyor ki merak etme, sabret. Çoğu insan da böyle söylüyor ama şimdi Üstad altını dolduruyor. Senin hastalığın, yani çünkü senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Yani hastalık aslında dert değilmiş, bir nevi dermanmış. Bu da bir iddia. Yani hastalık aslında siyah renk değil, beyaz bir renkmiş. Nasıl oluyor peki? Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Yani hastalık hastalık değil, aslında hastalık bir ilaçmış.
Çünkü ömür sermayesi, pardon, çünkü ömür bir sermayedir, gidiyordur. Çünkü ömür bir sermayedir, gidiyor. Sermaye. Sermaye nedir? Yani çok fazla para sahibi olmak. Senin sermayen ne kadar? Benim sermayem 3 milyon, 4 milyon. İnsana da bir sermaye verilmiş. Ne sermayesi? Ömür sermayesi. Yani sana 50 yıllık, 60 yıllık, 70 yıllık bir süre verilmiş. Bu sürede ne yapabilirsen. Hani sınava giriyoruz. YGS, LYS sınavına giriliyor. İşte 3 saat, 2 saat vaktin var. Bakalım bu 2 saatte kendini nereye atabileceksin? Hangi üniversiteyi kazanabileceksin? Bu 2 saati, 3 saati iyi bir şekilde değerlendirebilirsen, iyi geçirirsen, her dakikasını, her saniyesini iyi değerlendirebilirsen sana güzel bir üniversite nasip olur. Ama yani bu 2 saatin 1,5 saatini lay lan loyn geçirsen, ondan sonra düşünmeden geçirsen, böyle eğlencelerle geçirsen, başka şeyleri düşünsen, sonra son yarım saat düşünsen sınavda olduğunu, o son yarım saat hiçbir işine yaramayacak. Oradaki 2 saat heba olur gider. Ve gideceğin üniversiteden de mahrum olursun. Güzel bir üniversiteyi kazanmazsın. Hatta hiç üniversiteyi kazanamayabilirsin. Çünkü ömür bir sermayedir, gidiyor. Bize verilen ömür de bir sermayedir. Yani burada benim anladığım sadece hani verilen zaman değil. Sana verilen kabiliyetler, sana verilen istidatlar. Mesela sana el, kol, ayak verilmiş. Ondan sonra sana göz, kulak, dil, burun, böyle aletler, edevatlar verilmiş sana. Bu 60 yıllık, 70 yıllık, 70 yıllık süreç içinde bunları kullan demiş Allah. Bunu ama iyi bir şekilde kullan. Sermaye, insan sermayesini iyi bir şekilde kullanmazsa, elinde 500 bin lira para var. Bunu iyi bir şekilde kullanmazsan 3 yıl içinde tekrar borçlanırsın. Ama 500 milyar sende varsa bunu bir şekilde yatırım yaparsan gelecek için daha büyük karlarla o 500 bini 1 milyon, 2 milyona, 3 milyon, 3 milyona çıkarırsın. İşte insana verilen ömür sermayesi de eğer iyi bir şekilde kullanırsa şu dünya hayatı, ondan sonra verilen ömür, verilen istidatlar, verilen kabiliyetler, verilen işte dil, kulak, hisler, akıl, şuur, bunları iyi bir şekilde kullanabilirsen bu dünya hayatı bu 50-60 yıllık bir tohum gibi toprağın altına giriyor. Ondan sonra oradan bir ağaç çıkıyor. Şimdi tohum daha kaliteli yoksa ağaç mı daha kaliteli bir hayat? Tabii ki ağaç daha kaliteli bir hayat. Aynen öyle de insan şu ömür sermayesini boş şeylerle çürütmezse, verilen kabiliyetleri dünya hayatındaki eğlencelerle çürütmezse, Toprak altına girdikten sonra haşirde dirilince orada Cenab-ı Hak güzel bir hayat nasip eder. Aynı ağaç hayatı gibi, ağacın tohuma nispeti gibi. Meyvesi bulunmazsa zayi olur. Ömür sermayesi, ömür bir sermayedir gidiyor. Meyvesi bulunmazsa zayi olur. Yani sana verilen ömrü değerlendirmezsen zayi olacak. Çöp olup gidecek. Hem rahat ve gaflet de olsa pek çabuk gidiyor. Hem rahat ve gaflet de olsa pek çabuk gidiyor. Yani bazen işte pikniğe gidiyorsun, bazen ya da bir eğlence yerine gidiyorsun. Hemen vakit geçiyor. Vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorsun. İşte hayatın sürekli böyleyse, sürekli eğlence şeklinde giderse hayatın nasıl gittiğini anlamazsın. 60 yıllık hayat sana 60 dakika gibi gelir. Ama hastalık ne yapıyor? Hastalık geldi. Senin o sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Yani hastalık insanın ömrünü nasıl karlarla meyvedar ediyor? Ya bir kere hastalığın bir dakikası, ehli iman için konuşuyoruz. Bir dakikası bir saat ibadet yapmış gibisin. Yani bir saat hastasın. Allah sana bir saatlik ibadet yazıyor. Normalde ibadetler iki çeşittir. Bir, müsbet ibadetler, namaz, niyaz gibi ibadetler. İkinci ibadet çeşidi de hastalıklar gibi. Hastalıklarla musibetler vasıtasıyla insan hastalıklara, musibetlere karşı dayanırsa, sabırla şükrederse o hastalık ona bir nevi ibadet oluyor. Bir saati, hatta bazı insanlara bir dakikası bir saattir. Bazı insanlara bir dakikası bir sene gibidir. Bak, hastalığın bir dakikası bir sene ibadet kazandırıyor sana. Normal vakitlerde bir sene ibadet edersin, bir hastanın bir dakikasına yetişmezsin. Yani böyle müjde var. O yüzden hastalık aslında neymiş? Bizim bu şu ömrümüzü, ömür dakikalarımızı birer saat ibadet, bir sene ibadet yapmış gibi yapıyor. Böyle olunca ne oluyor? Çok fazla ibadetle geçen bir ömür ebedi bir karşılığı olacak. Yani cennet gibi bir karşılığı olacak. Cenab-ı Hakk'ı görmek gibi bir karşılığı olacak. Cehennemden uzaklaşmak gibi bir karşılığı olacak. Yani bunlar az, az karşılık mı? Bunlar ucuz mu? O yüzden hasta olan bir insan, yani özellikle yatakta olan bir insan, yani ne kadar haline şükretse azdır. Çünkü yani hastalık bile, orada durması bile, evet namaz niyaz kılamıyor. Orada durması bile bir ibadet sayılıyor. Bu Cenab-ı Hak kereminden, rahmetinden veriyor.
Bir de biz bu dünya için gelmedik zaten bu dünyaya. Eğer bu dünya için gelmiş olsaydık, yani şu hayata, şu dünyaya keyif almak, lezzet almak için gelmiş olsaydık, yani bu hastalıklar, bu musibetler, bu ölümler, bu ayrılmaklar gelmezdi başımıza. Demek ki bu dünyaya keyif almak ve lezzet almak için gelmemişiz. Devam ediyorum. Hem rahat ve gafletle olsa pek çabuk gidiyor. Yani şu ömür hayatı rahat ve gafletle olsa pek çabuk gidiyor. Hastalık senin o sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Yani dışarıya baktığımızda genelde kim Allah'ı düşünmez? Genelde kim gaflet içinde olur? Daha çok sağlıklı insanlar ve bizzat daha çok gençler. Gençlerin sağlığı yerinde olduğu için rahat bir şekilde günahlara girebiliyorlar. Ama yani hastanede yatan bir genç düşün, 40'lı yaşlarda, 30 yaşlarda ya da 20'li yaşlarda bir genç düşün. O genç bir tık daha böyle Allah'ı düşünüyor, diğer tarafı düşünüyor, ahiretini düşünüyor, kendini günahlardan muhafaza ediyor ve dua ediyor. Demek ki hastalık bak insanın rotasını nasıl değiştiriyor. Eğer hastalık olmasaydı o genç de dışarıda eğlence mekanlarında gaflet içinde ömrünü heba edecekti. Verilen kabiliyetleri heba edecekti. Verilen istidatları, ondan sonra görmek, duymak, akıl, ya bu mükemmel istidatları çöp gibi kullanırdı ve meyvesi olmazdı. Yani bu kabiliyetler niye insana verilmiş? Cenneti kazanmak için verilmiş. Ya ben görüyorum. Sadece görmek için yani niye? Niye görüyorum? Görmek için değil. Görüp de Cenab-ı Hakk'ın neler yarattığını, ne kadar büyük olduğunu görmek için. Bu kulak niye verilmiş? Cenab-ı Hakk'ın şu kainatta neler neler yaratmış. Ondan sonra sesleri, sadece sesleri işitmek için değil. Kur'an işitmek için. Ondan sonra güzel manaları işitmek için. Peki dil de aynı şekilde Cenab-ı Hak şu kainatta neleri yaratmış? Hangi meyveleri yaratmış? Böyle bir şey gibi, ne diyorlar ona? Bir gurme gibi veya bir kaşif gibi tatları geziyorum. Arı gibi tatları geziyorum. Cenab-ı Hak neler yaratmış diye teşhis ediyorum. Yani dil bu yolda kullanılmazsa, yani böyle Allah'a verilmezse, akıl da aynı şekilde Allah'a verilmezse, Allah için kullanılmazsa birer çöp olur. Hatta akıl eğer Allah yolunda kullanılmazsa akıl insanı sürekli taciz eden bir alet olur.
İnsanı sürekli hasta eden bir alet olur. İnsanın sürekli başına eskiden, yani geçmişte yaşadığı olayları ve gelecekte yaşayacağı endişeleri sürekli aklında toplar, sürekli başına yıkar ve sürekli insan bu hayattan lezzet alamaz. Yani basit bir serçe kuşu gibi hayattan lezzet alamaz. Çünkü serçe kuşu ne gelecekten gelen endişeleri var, ne de geçmişten gelen elemleri var. Hazır günün anını yaşıyor, hazır günün lezzetini alıyor. Ama insan öyle değil. Eğer insan bu akıl Allah yolunda kullanılmazsa akıl ona ızdırap olur. İşte ama hastalık geldi. Hastalık senin o sermayeni, yani sana verilen ömrü ve sana verilen bedeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Büyük karlarla meyvedar ediyor. Hani karşılığını ne veriyor? Hastalık geldi, sana ne kazandırdı? Bol bol ibadet kazandırdı. Bir saat, bak bir dakikası bir saat ibadet oluyor. Bazen bir saati, bazen hastalığın bir saati bir sene veya 2 sene veya 10 sene ibadet gibi oluyor. Tabi şükredersen ve isyan etmezsen, Ya Rabbi sana çok şükür bu hastalığı bana gönderdin manasını bilirsen, o zaman hastalık sana dert değil derman oluyor. Çünkü sana neleri kazandırıyor? Senin ebedi hayatını kurtarıyor. Ama hastalık olmazsa, yine söylüyorum, ömür gaflet içinde geçer. Allah'ı insan hatırlamaz. Gözü kapalı bir şekilde kabire gider. Ondan sonra uyanır ama iş işten geçmiş olur. Hastalık senin o sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Hem meyvedar etmek ne demek? Yani hasta insan hayatı, insan ömrü bir tohum gibidir. Tohumu toprağın altına attık. Biraz su verdik. Ondan sonra toprağın altında onu sıkıştırdık. Üstüne toprak attık. Ondan sonra onu güneşten koruduk. Ondan sonra toprağın altında sıkıntılı hayat aslında ona bir rahmettir. Toprağın altındaki sıkıntılı hayat tohuma rahmettir. Nasıl rahmet oluyor? Çünkü tohum parçalanıyor ama içinden öyle bir filiz, öyle bir hayat çıkıyor ki, yani tohumun aklı olsa ve tohuma sorsak, sana bu eziyeti verdik, sen bundan memnun musun diye sorsak tohuma, yani tohum herhalde çok memnun olur. Çünkü yani içinden çok daha büyük ağaç ve o ağaçların içinde çok fazla meyve ve o meyvelerin içinde binlerce tohum. Yani bir tohumken 100.000 tohum oldu. Tohum bundan gayet memnun kalır. Aynen öyle de insan hayatı bir tohum gibidir. Hastalıklarla bu insan hayatı ağaca dönüşüyor. Ebedi ahiret hayatında öyle bir ağaç, öyle bir meyve oluyor ki seni cennetle müjdeliyor. Cennete giriyorsun. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ı görmeye nail oluyorsun.
Yani hadiste var, diyor ki Allah'a göre şu dünya hayatının 1000 sene mesudane hayatı, yani böyle hastalıksız 1000 sene kral gibi hayatı cennetin bir saatine denk gelmiyor. Cennetin bir saati diyor, pardon cennetin diyor 1000 sene en güzel cennette en lezzetli hayatı yaşasan Cenab-ı Hakk'ı görmenin bir saatine değmiyor. Yani Cenab-ı Hakk'ı görmek apayrı bir lezzet. Cennet lezzetini geride bırakıyorum. İşte sen hastalığınla Cenab-ı Hakk'ı görmeye müşerref oluyorsun. O şerefi alıyorsun. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıyorsun. Yani bu makamı kazanıyorsun. Bak hastalık şimdi sana dert mi derman mı? Hem ömrün çabuk geçmesine meydan vermiyor, tutuyor, uzun ediyor. Ta meyveleri verdikten sonra bırakıp gitsin. Yani hastalık hani genelde gaflet içinde zaman hızlı geçiyor. Ama hastayken biraz daha yavaş yavaş geçiyor. İşte bunun sırrı neymiş? Hastalık senin ömrünü tutuyor. Ondan sonra bu ömrünü meyvedar ediyor. Bu ömrünü kaliteli hale getiriyor. Bir dakikanı bir saat yapıyor. Kaliteli hale getiriyor. Çünkü sonucunda öyle bir meyve var ki akıl ve kalp algılamıyor yani. İşte ömrün hastalıkla uzun olmasına işareten, işte ömrün hastalıkla uzun olmasına işareten bu darb-ı mesel dillerde destandır ki, yani bir atasözü var. Musibet zamanı çok uzundur, sefa zamanı pek kısa oluyor. Gerçekten de musibet zamanı çok uzundur, sefa zamanı, lezzet zamanı çok kısa oluyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke ente alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. İnşallah bu birinci deva içindeki manalarla beraber gerekli noktalara ulaşır ve hastalığın aslında hastalık olmadığını, aslında bir derman olduğunu inşallah anlamışızdır hep beraber. Ben de sizinle beraber burayı anlamaya çalışıyorum ve anladığımı sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Allah'a emanet olun.